Ben babadan gördüğüm mesleği sevdim ve bu yaşıma kadar geldim. Ben bu meslekten başka bir meslek yapmadım.
Peki bu makinamızın özelliklerinden biraz bahsedebilir miyiz? Mesela şu elinizdeki nedir?
Şimdi bu mekiktir mesela.
Bu mekik.
İçerisine yün koyduğumuz, sarmış olduğumuz yünleri koyduğumuz malzemedir.
Hı hı.
Mesela şu iki tane benim dedemden kalmıştır. Şu iki parça yaklaşık 130-140 tabi 130-140 yıllıktır.
Hı. Dede yadigarı. 130-140 yıllık.
Yıllık, evet. Ve diğer tesisatı ben kendim yaptım. Mesela şu anda bir çanta dokuyorum.
Hı hı. Peki bir çanta dokuma mesela kaç saatinizi alıyor?
Şu çanta yarım gün, yani 3-4 saat bir şeyim alıyor.
3-4 saat. Evet Abdullah Ustam, elimizdeki aba galiba. Hangi abamız bu?
Evet, bu sırma abi efendim bu.
Bu çok güzel bir şey ya.
Evet, yaklaşık bir haftada bitiyor bu. 7 Türk bayrağını, marşlar, bayraklarını, evet bayraklarını ve marşlarını bir platform üzerine yaklaşık 20 metre civarında 6-7 ay civarı sürüyor.
Şöyle. 7 Türk Devleti'nin Türk bayrağı değil mi? Hı hı.
Bu işi yapan ikinci bir usta yok.